Harvard'da aldığım en iyi tavsiye şu.
Anything's possible.
One good day we
All right, guys, can we go to
Sosyal medyada her gün belki de sayısız motivasyon videosuna denk geliyoruz. Başarabilirsin, yapabilirsin, harekete geç, kendine inan. Bunlar ne kadar da motive edici, öyle değil mi? Ama bir süre sonra bu videolar sadece kısa süreli heyecan yaratıyor. Ve o heyecan da hızla kayboluyor. Aynı zamanda bu videoların şöyle bir illüzyonu da var. Evet, ben bu videoları izliyorum, bu yüzden ben de başarılı olacağım. Ama işin gerçeği bu videolar sadece dışsal bir uyarı olarak kalıyor. Kısa vadede ilham verebilirler ama uzun vadede bir değişim yaratmazlar. Çünkü gerçek değişim sadece yapabilirsin demekle ortaya çıkmıyor. Harekete geçmek, plan yapmak tutarlılık gerektiriyor aynı zamanda. Zaten bu videoların çoğu da size bir yol haritası sunmuyorlar. Amaçları sadece sizi gaza getirmek. İçsel bir değişim yaratmak istiyorsak her gün küçük adımlar atmalı ve o adımları düzenli olarak tekrarlamalıyız. Aynı zamanda bu videoların bir kötü etkisi kişiye geçici olarak bir tatmin yaşatıyor. Ama bu neden kötü? O kişi gerçekten harekete geçmek yerine sadece o videoyu izleyerek tatmin oluyor. Bununla ilgili daha uzun bir açıklamayı ise aşağıya bırakıyorum.